Kayıt. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Ali. Bugün sizlerle birlikte sen bir kuşsun ve tepeye çıkman gerekiyor <laughs> diye bir oyun oynuyoruz. Simon ismini unuttum. Arkadaşlar bugün yine yanımda Hasan var. Uzun zaman sonra bir videoyla karşınızdayız. Çünkü mikrofonum bozuktu. Kulaklık almak zorunda kalmıştım. Aldım. Şimdi devam ediyoruz videolara. Hoş geldin Hasan.
Hoş buldum.
Hadi gidelim. Arkadaşlar böyle süzülme özelliğimiz var ama. Ve her
Bu bir yandan güzel bir özellik, bir yandan da kötü bir özellik aslında.
zıpladığımızda niye gaga sesi çıkıyor?
Ben oyunun seslerini kapattım valla. Çok rahat.
Ben açık bırakacağım.
Ali, nasıl çıkacağız kanka?
He?
Nereye geçtin burada?
Ben buraya geldim. Hasan. Aşağı gel aşağı.
Ha.
Oğlum amacımız yukarı çıkmak değil miydi?
Ha. Evet, ben de anlamadım da o yüzden. <laughs> Neyse.
Arkadaşlar bu arada bayağıdır video atmadığım için biraz unutmuş olabilirim. Beni de anlayın. Aa! Ben aşağı gidiyorum. Öldüm. Yani
Öldün mü? Ben dur ben de öldüm.
biraz hatalarım olursa beni uyarın yani şöyle şöyle yapabilirsin abi diye.
Ali, mor olan sen mi pembe olan sen misin kankam?
Yok yok. Oyuna çık gir yapınca sadece rengimiz değişiyor. Ben oğlum direkt şuradan şuraya atlanmaz mı?
Atlayamazsın.
Allah!
Süzülüyorsun ya.
Aa! Süzülürüm diye atlayabilirim diye düşünmüştüm de.
Ama yukarıdan oraya atlayabiliriz bence.
Bu videoyu bir günde bitirmemiz herhalde imkansız arkadaşlar. O yüzden bir iki video çekebiliriz bununla ilgili. Arka arkaya aynı videolar gelmez. Bir kere Noob Bakıcıları diye bir video çekmiştim. Arka arkaya 4 tane atmıştım. O çok iyi. Onlar çok şey tutulmadı herhalde. Çok görüntülenme almadı. Hasan elimden tut.
Düşmeyeceğim.
Oğlum düş de kaderini kabul et.
<laughs>
Ben seni bekliyorum burada. Da bu ne?
Okay bro. Geliyorum hemen.
Buraya nasıl çıkacağız?
Nereye kardeş?
Buradan buraya yok. Çıkamadım. Ha?
Arkadaşlar bu arada benim sesim biraz kötü geliyor olabilir. Ben bilgisayarımın mikrofonunu kullanıyorum. Yani yeni bir mikrofon almak nasip olmadı.
Ya ben de abimin <laughs> mikrofonunu kullanıyordum da onunla video çekeyim diyecektim arkadaşlar da. Ah. Habire abim oyun oynuyor arkadaşlarıyla, biraz dövüyor beni. Aldığım için.
Hasan buradan şuraya kanka. Nereye gidiyorsun? Az önce ben denedim.
Dur buraya baktım ben.
Az önce buradan böyle, buradan böyle, buradan böyle. Evet.
Kanka.
Arkadaşlar böyle yeni oyunlar gelmesini isterseniz yorumlarda belirtebilirsiniz. Biz bu oyunları ilk kez görüyoruz. Bayağıdır da aslında video çekerdim ben. Mikrofon geleli bir iki hafta oldu. Bir hafta oldu. Ama işte Roblox'ta oyun bulamıyorduk. Diğer başka oyunlar çekeyim diyecektim. Geldi başkan gibi Roblox üzerine kurmadım çünkü kanalı isimden de belli olur. Oyun dünyası yani.
Ya
Hasan oraya düştün diye niye şey yapmadın? Oraya düşecektin zaten.
nasıl yani?
Oğlum buraya düştün değil mi sen? Bak bana bir maviyim ben.
Aa,
Buradan direkt böyle zıplayabiliyoruz ki.
yukarı mı?
Ha, evet.
Okey. Şuradan checkpoint var mı ya?
Hadi gidelim. Checkpoint yok sanırım.
Checkpoint yoksa sıçarız çünkü biz arkadaşlar biz bu arada bundan önce bir parkur <laughs> oynadık. Biraz gergin olabiliriz, haberiniz olsun.
Evet yani yapamadığımız küçük bir şeyde direkt çıldırabiliriz. O parkuru çekmemizi isterseniz yorumlara gizli parkuru çek deyin, biz anlarız. Ama lütfen öyle bir şey yazmayın. Ama sizin kararınız.
<laughs>
Da biz nereden gidiyoruz?
Yani
Buraya atladık. Ha böyle. Hasan gel buraya.
buradan mı gidiyor? Allah kahretsin.
Bak burada.
Buradan mı gidiyoruz diye düşen ilk kişi ben oldum herhalde.
Böyle oba. Haydi Hasan. Video kaç dakika olmuş? Ne ara 5 dakika oldu?
Ulan biz oyun oynarken süre böyle geçmiyor.
Harbi ya. Neyse. Bir video daha çekeriz olmadı biz bu oyunla ilgili şey yaparız.
Ay Ali.
Onu da bir iki video başka oyun çektikten sonra onu stok olarak koyarız.
Okey ben.
Şimdi buradan nereye?
Ya
Yukarı mı?
benim bugün 6'ya kadar vaktim var.
Benim bugün sonsuza kadar vaktim var diyebiliriz. De buradan nereye gidiyoruz biz? Ha buradan.
Seni gördüm, bekle geliyorum. Aa Ali, biz arkadaşları unuttuk.
Arkadaşları. Ha YouTube'da video değil mi?
<laughs> Biz ikimiz arkadaşla oynamaya kapıldık da biraz.
Oğlum no. Evet ya.
Biz genelde parkurlarda böyleyiz.
Kusura bakmayın gerçekten.
Bir de arkadaşlar bu arada şey zannetmeyin hani sizinle oynuyor bize hiçbir şey katmıyor diye zannetmeyin. Gerçekten çocuğun mikrofonu yoktu ve çok zorluk çekti.
Evet gerçekten.
Evet.
Aa bir dakika, bunlar checkpoint değil mi?
Yani
Hatta yukarıda 2 yazıyor ben bunu aldığımda. Checkpoint varmış.
evet.
Bu ne?
Var oğlum.
Aa!
Ya,
Bunlar öldürüyor muydu? Neyse checkpoint aldık en azından. Uyarı sivri uçlar diyor. Buradan nereye? Dikkat.
hani tüylerimizi yoluyorlar.
Hasan oradaki dikeni nasıl görmez?
Hani tüyümü yoldular. Oğlum oradaki diken gözükmüyor.
Haydi Hasan bekliyorum.
Ali küfür edersek sansürlersin değil mi onu?
Neyi?
<laughs> Küfürleri sansürlersin değil mi? <laughs>
Sansür yapmayı bilmiyorum. Sen biliyorsun. Bu ne lan? Tepene çıkabiliyor muyum?
Oğlum buradan nereye gidecek? Buraya. Ha. Buradan buraya süzülür. Süzülmez ki.
Dur dur süzülür. Kız sen ne yaptın kız? Şöyle mi yapacağız acaba? Aa evet evet evet. Yaptım.
Geldim.
Aa dikenler var Hasan, dikkat et.
Ben bu dikenler konusunda biraz kötü olabilirim arkadaşlar.
Bu ateşlerin üstüne çıkınca nasıl yanmıyoruz?
Ben çok
Kuş değil miyiz biz?
ay biraz saçma olmuş.
Bu noktayı geçmeyen kuşlar kafenin etrafında dolaş. Biz buradan geçeriz ki aradan. Şöyle. Neyse görünmez duvar koymuşlar.
Evet, şimdi.
Aşağı mı? Hayır aşağı değil. Ha Allah. Checkpoint var mı?
Dikkat et bu
Checkpoint.
checkpoint görünürde yok kardeş. Düşmedin değil mi?
Hasan hadi gel. Düşmedim düşmedim.
Aynen düşmedim.
Arkadaşlar biz sizi yine unuttuk ya.
Allah'ım sana geliyor. <laughs> Buraya tamam.
Arkadaşlar nasılsınız? Videolar gelsin mi düzenli? Günde kaç video düşünün.
Ali biz dönüp dolaşıp aynı yere gelip. Aa içeri girdik kuş kafesine.
Harbi.
Kuşlar giremez.
Haydi. Arkadaşlar günde kaç video istersiniz?
Buradan nereye geçtin?
Çok takipçim yok yorumlara yazan ama sorayım ben gene de. Bir videoma çünkü 13 yorum gelmişti. Hayır! Ah! Çabuk çabuk şuraya! Şuraya! Hii.
Ben seni bekleyebilirim.
Ulan ta en baştan başlayacağım. İkilik checkpoint'te dikenler var burada.
Hadi.
Dur dur, ben gelirim. Ben gelirim.
Hayır.
Speedrun, speedrun.
Hayır ya.
Ben 2 saat seni bekledim diye oraya çok uzun zamanda geliyordum.
Ali speedrun yapmana gerek kalmadı.
Speedrun.
Ali, speedrun yapmana gerek kalmadı. Ben de düştüm, merak etme.
Allah belanı. Oğlum ne ara 10 dakika oldu video. 18 dakikada falan bırakırız. Bak bak.
Ben seni bekliyorum, merak etme.
Oğlum. Ya şimdi bir anda niye şey olduk biz? Nooblaştık. Merdivenden daha doğru düzgün çıkamıyorum.
Beklerim ben seni.
Bir anda nooblaştık. Şimdi buradan şöyle oba.
Çünkü biz arkadaşları unutunca
Ay. Lan zıplamadı.
bizi cezalandırdılar.
Zıplama tuşuna bas. Arkadaşlar sizi unutunca bizi niye cezalandırdınız? Yapamıyorum bir türlü. Bak sizi unutmuyoruz biz. Ya bir de bıçaklandım ya.
Bu arada kiminle de video gelmek istediğini söyleyebilirsiniz.
Evet.
YouTube'dan.
Bir tane video Melih'le çekmiştim. Niye 1300 görüntülenmede diğerleri çöp? Ya oyunda ne özellik var? Abi bu ne? Hasan. Hasan o gizli parkurdan daha sinir etmeye başladı bu beni.
Ben öyle. Yok oğlum, bu oyun kolay bana göre. Seni bekliyorum ben.
Bir kere bizim bacaklarımız niye sadece turuncu?
Görüyorum. Aynen ya, o biraz kötü olmuş.
Ya oğlum niye geçmiyor ya? Arkadaşlar bu video iptal falan diyormuşum. Hayır hayır, atacağız bu videoyu.
Ulan böyle geçeceksin işte. Abin geri geldi. <laughs> Bak gel öyle, bak böyle gel gel.
Hasan bak. Hasan gizli parkurda ağlayan kimdi görüyorduk. Mal ya. <laughs> Kendini eyledi.
<laughs> Olsun arkadaşlar, video çıksın da ben eğlendireyim, bir şey olmaz.
İyi ben gidiyorum o zaman, sen kal burada.
Ha? O kadar da değil yani.
Bu seferki lanet de sana geldi. Sen ölüyorsun. Ya sen buraya gelene kadar biz bence videoyu bir keselim önce.
Demek
Hop. Evet arkadaşlar, Hasan gelebildi.
<laughs>
Lan ben gitti. Hasan. Hasan bir arkadaşlar
arkadaşlar biz hemen geliyoruz.
biz o kuş kafesine gidelim geliyoruz. Evet arkadaşlar, sonunda geldik kuş kafesine. Şimdi içine gireceğiz.
Bu arada gerçekten Robux'larımızı biz bitirdik.
Yo benim 26.
Yani Robux'la geldik.
Yo benim 26 Robux'um var, sen hayırdır? 26 Robux da çok sanıyorum ya. Kuş kafesinin içine geldik evet.
Evet, mükemmel.
Ben nerede düşmüştüm?
Az önce
Burada mı? Oğlum bu ne?
evet burada düştük.
Ay. Diken var orada Hasan. Dur oraya atlama, oraya atlama.
Nereye atlıyoruz? Nereye atlayacağız?
Aa, nereye atlayacağız lan biz o zaman harbiden? Git be buradan. Ben olmadan sen asla yaşayamam. Kesmiyor mu?
Ali tamam, senin atlamaya çalıştığın yere atlayacakmışız.
Ya oğlum. Arkadaşlar biz bir kaydı durdurayım ben. Kuş kafesine geleyim açacağım. Evet arkadaşlar sonunda geldim. Bakın oradaki diken orada. Burada 3. checkpoint varmış Hasan'ın dediğine göre. Nerede? Hasan hani 3. check... Ah burada. Allah'ım sana şükürler olsun. Hadi gidelim.
Bu arada bak ne kadar yüksekte olduğumuz da yazıyor Ali üstte. Arkadaşlar belki merak edebilir.
28. 30 metre. Şu an. 29'a düştü. Bu taraftan git diyor. Hı. Güzel oyunmuş arkadaşlar ya.
Arkadaşlar bu arada
Bunu oynayın bence siz de çıldırmamak şeyine.
<laughs>
Dikene değme. Hop tamam. Arkadaşlar daha çok böyle tepeye tırmanma oyunları isterseniz bu arada bize söyleyebilirsiniz. Böyle merdiven oyunları var. Merdiven koyup şey yaptığımız oyunlar var. Allah.
Ali ama oyunu... Ya oğlum niye sıkıştırıyorsun beni orada?
Ben mi sıkıştırdım? Arkadaşlar Hasan gelsin atacağım ben kaydı. Full dakika gidiyor yoksa. Evet arkadaşlar Hasan geldi. Aga dur. Şuradan şuraya atlayamaz mıyız? Farklı bir yol bulup. Yok. Bu yoldan gideceğiz. Hasan dikkat et, diken var. Hah görmüşsün.
Arkadaşlar benim gözlüklerde bir problem var. Ben gözlük takıyorum da. Şimdi benim gözlükler kuş beyinli olduğum için biraz dikeni görmeyebiliyor bazen.
Sen 3 hafızalı o kuşların hafızası balık gibi değildi değil mi lan?
Evet.
Yok yok kuşlar değildi o, balık da o.
<laughs> Balık hafızalarım. O Ali. Lütfen arkadaşına öyle deme. Ben kendime de öyle bir hafıza verecek biri değilim.
Evet buradan o Aa 4. checkpoint. İkinci yerden daha basit oldu bu. Daha zor olması lazım değil miydi? Aa, bu ne?
Biraz hızlı falan koysalarmış keşke.
Arkadaşlar. Ya bu dikenler ne zaman gidecek? Bu ev ne? İşimize yarayan bir ev. Aa Mario!
Nasıl?
Bak Mario tüpü var burada. Hasan oraya geçemedin mi harbi? Aa! Lan beni bekle dur.
<laughs> Okey.
Dur beni bekle, girme Mario tüpüne. Girmiş ya.
Aga ya, keşke bizi böyle havayla atsaydı buradan buraya.
Kapıda bekliyorum.
Uy diye. Dur, hızlı gitme, düşersin. Nereye? Şuraya mı?
Bak şimdi.
Ha, bu oyunda bayağı yol var sanırım. Buradan şuraya. Ha, buradan böyle. Merdiven var. Hasan düşmedin değil mi?
Ay! Bu ne ya?
<laughs> Sen gelene kadar hemen kaydı durduralım ama. Evet arkadaşlar, Hasan geldi. Bakayım kaç dakika olmuş bu arada. 15. 18'de bitiririz. Hasan gelsene.
Bu taraftan mı gideceğiz?
Ha. Aa bak, ok var. Biz 5. checkpoint'te bırakalım. Tabi oraya kadar yetişebilirsek.
Biraz hızlı mı yapsak hadi acaba? Bu arada arkadaşlar kiminle video gelmek istediğini de söyleyebilirsiniz yani yazabilirsiniz. Daha önce video geldi çünkü birkaç kişiyle.
Ana.
Ve çok sevdiniz. Acayip sevilen videolar oldu hatta. Değil mi?
Evet de bu Melih'le çektiğimiz o oyun niye 1300 görüntülenme aldı? Abi biz nerede gidiyoruz? Burada bıraksak mı? Aa bir dakika. Bizi ta 4. checkpoint'ten başlatır bırakırsak. 5'i de bulmamız lazım. Video biraz uzun sürebilir arkadaşlar. 5'i bulmamız lazım.
Arkadaşlar ya da biz video dışı checkpoint arayacağız.
Evet, 5'e kadar geliriz, sonra başka video çekeriz. Yine Mario tüpündeyiz. Yavaş olasan bu arada. Oğlum o ne? Aha 5. checkpoint.
Bu ne?
5. checkpoint. Koş. Tamam.
<laughs> Checkpoint görünce biz haller.
Hasan sen de al, tamam.
Neyse.
Arkadaşlar burada videomuzun sonuna gelelim.
Ben
Gel Hasan. Arkadaşlar artık videolar düzenli gelecek. Mikrofon geldi. Kiminle video gelmesini yorumlara yazın. Hangi tür video gelmesini yorumlara yazın. Yani hangi tür değil de hangi tür oyun gelmesini yorumlara yazın. Sizleri seviyoruz. Hoşça kalın.